Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün sizlere aynasız makyaj çekeceğiz arkadaşlar. Şu anda bile kameramızın aynasını yok etmiş bulunmaktayız. Ürünlerimizin de aynasını katlayıp önümüze koyacağız. Kuzenimle böyle bir makyaj çekmeye karar verdik. İlk defa aynasız bir makyaj yapacağım. Nasıl olacağıyla ilgili hiçbir fikrim yok. Senin?
Aynen benim de.
Evet, hepsini şimdi göreceğiz. 1, 2, 3 <laughs> başlıyoruz. Baz koymayı unutmuşum. Fondöten olarak ben L'Oreal Lumi Magic Beige Dora rengini kullanacağım.
Bourjois Health Mix 53 numara kullanacağım ben de. Bakalım kullanalım. Aynası da çok kötüymüş ya.
Değil mi? Hani yüz en kolay makyaj yapılabilecek bir yer, cilt. Ama sanki onu bile bulamayacağım.
Aynen.
Yanağımı, alnımı bulamayacak.
Aynadayken bile zaten yapınca bir kusur şeyler buluyoruz. Bakalım böyle ne yapacağız hemen elimle.
Alnıma fondöten sürmedim.
Oo, çok mu sürmüşüm lan?
Karışmam. <laughs>
Fırçayla ne uğraşmaya ne gerek var? Hop. Bakalım nasıl oldu acaba? Yok ya, aynasız olmuyormuş.
Biz de size bakarak yapıyoruz. <laughs>
Oldu mu acaba?
Bilemem.
Olmuştur herhalde ya. Bu da Garnier'in kapatıcısı. Benim en sevdiğim, belki kuzenim söylemiştir.
Evet. Buz gibi değdiği için o bilyesi hoşuma gidiyor.
Vallahi süpermiş.
Fırça izlerim var mı olsa gitsin şöyle.
Uuu.
<laughs> Püf nokta. Anne, kapatıcıyı ben de uygulayacağım.
Hop.
Bazı ürünleri almayı unutmuşuz çünkü.
Böyle.
Ortak kullanacağımız ürünler var.
Of. Zormuş ya. Kapatalım böyle. Oh.
<laughs> Kapanıyor mu acaba?
Bir bilsek.
Biz bunlarla bu kadar zorlandık. Göz makyajında ne yapacağız?
Hoppa. Şimdi pudramız. Maybelline Dream Matte Power. Kaç numara?
Powder.
Powder.
Ben de Rimmel London Stay Matte pudrasını kullanacağım. Transparan olanı.
Nasıl gidiyor diyeceğim sizlere. Keşke cevaplayabilseniz.
Keşke.
<laughs>
Bu kadar.
Kapağını nereye koydum ya?
Hop.
Ben
Allık.
söyle aldı.
Allık. Rimel.
Ben de Golden Rose'un bronzerını kullanacağım.
Aslında Allah'a ihtiyacım yok ama kırmızı olduğundan suratım. Yine de bazı allıklar güzel duruyormuş ya. Hop. Oldu.
İnşallah çok yapmamışımdır.
Olmuş ya.
<laughs>
Bu kadar.
Burnumun yanına da.
Evet. Şimdi ben zaten bronzerlara pek şey olmadığım için, yapmadığım için onu es geçeceğim bugün. <laughs>
Allığı süper sürmüş ama. <laughs> Balm Jovi'deki şöyle aynayı da kapatayım. Balm Jovi palet The Balm'ın. Bundaki allık ve aydınlatıcıyı kullanacağım.
The Balm'ın Nude paleti.
Nude.
<laughs>
Nude.
Nude. Hangi renkten sürsem acaba?
Ay, sanki abarttım gibi geldi.
Şöyle göstermeye
Aydınlatıcımı süreyim. Göster evet rengi.
o zaman aynayı bir kapatalım.
Ah, ah.
Bu.
Kendi fırçasıyla mı sürdün?
Hı hı.
İyi yaptın. Göz bazı kullanacağım. MAC'in Painter'lı göz bazını kullanayım.
Hop.
Oh. <clears throat> Şimdi.
<laughs> Burnunda fırça kılı kalmış.
Hop. Nerede göremiyorum ki. Gölge yapacağım. İsmini okuyamıyorum. Şuradaki renk.
Ben de renk bakıyorum öyle. Doğaçlama olacak benimki de. Ne yapayım? Şuradaki beyaz gümüş rengi çok parlak bir rengi tüm göz kapağıma uygulayayım ben de.
Ha.
<laughs> Göz kapağımı kontrol ediyorum. Göz pınarlarıma doğru da süreyim. Orada aydınlansın.
Yeterli mi acaba? Hop. Evet. Bu da bitti. Dağıtmaya. Ne oldu? <laughs>
Özlem daha güzel olacak sanki. Ha?
Umarım yanlış almıyorumdur. Doğru mudur? Dağıtacağım.
Hiç bir bak bakayım o dağıtma fırçasına benziyor mu?
Ha, benzemiyor şu.
Aha.
Doğru. England.
Ay çok mu abarttım acaba? Abarttım gibi geliyor. <clears throat> Ne yapayım? Şurada bir Presto diye böyle çok acı kahve dediğimiz bir kahverengi var. Ortada en alttaki rengi süreceğim. Aynı fırçayla süreceğim. Onu da dağıtacağım artık. Hayırlısı. <laughs>
Evet. Benim şimdi farım da bitti. Şimdi eyeliner'a geçebilirim. Maybelline'in yine. Aynalıyken süremediğim şeyi aynasız nasıl süreceğim ben de bilmiyorum. Hayırlısı artık. Ayna var zannediyorum.
Ben de hiç konuşmuyorum.
Sana daldım makyaja.
Değil mi? Nasıl oldu acaba?
Bir de kuyruk yapayım.
Ben de dağıtayım.
Ay.
Şunu da dağıtayım ben de.
Biraz da kalın olsun.
Ben de yaparken şuraya bakıyorum. Burada hiç ayna yok arkadaşlar. Yanlış <laughs> anlamayın. Gözüm oraya dalıyor buraya. <laughs>
Bak bakalım oralara. Ay hayırlısı.
Şu göz kapağıma da dağıtayım.
Ne zor bir şey.
Bak şu Allegro diye şurada bir açık kahve var. O renkle dağıtacağım üst kısmı.
Çok yavaşsın. Bak ben eyeliner'ı bile <laughs> geçti.
Vallahi sen çabuk bitirdin.
Şunu sürmek ne zor iş ya.
O da daha zor. Maybelline'in kalem eyeliner'ı bence çok zor. Çekilen bir eyeliner. Yani bana göre.
Zoru severim.
<laughs> Temiz bir fırçayla da hepsini dağıtayım. Ne yapayım başka? Oh, çok güzel oldu.
Kirpik diplerine.
<clears throat> Aynen, ben de eyeliner'a geçeyim artık. Eyeliner da benim Giordano'nun bu Fabuliner eyeliner'ı bildiğiniz gibi. Aynen. <laughs> Ne yapacağım şimdi?
Bitti.
Bakayım.
Evet. Bu da bitti. Şimdi.
Ay çekemedim.
Bu da Flormar'ın göz kalemi. Hemen bir de alta geçeyim. Allah. Ay gözüme girdi.
Allah'ım ya Rabbim. Aynayla
<laughs> Aynen anladınız siz.
ayna varken bu zor işken.
Evet arkadaşlar, kameranın şarjı bitmiş ve kapanmış, hiç fark etmemişiz. Biz eyelinerımızı zaten çektiğimizi gördünüz. Kuzenim en son galiba kalemini çekti.
Hı hı.
Ben de göz içime kalem çektim ve tek kat rimellerimizi sürdük ve bir baktık ki kamera kapanmış. O yüzden devam ediyoruz.
Evet.
Hemen bir kat daha rimelimi süreceğim.
Aynen ben de.
Bu arada az çok nasıl olduğumuzu gördük. Mecbur kaldık yani görmeye.
Aynen.
Evet. Ve hiçbir şey düzeltme falan da yapmadık yani. Aynı şekilde zaten şu anda da görebiliyorsunuzdur. Tek kat rimelimi sürmüştüm. İkinciye bir daha sürdüğüm için çok uygulamadım ikinci defa. Kaşlarımı sabitleyeceğim. Doldurmak gibi bir riske girmeyeceğim. Essence'in bu şeffaf rimelini kullanacağım.
Ben de Maybelline'in 530 numaralı rujunu.
Ruj olarak da ben de yine Maybelline'in bu 422 numaralı Coral Tonic isimli, gerçekten coral olan şöyle mercan rengi, tam bir nar çiçeği rengini süreceğim.
Hı. Ben bittim. Benim tamamdır. Ben bitirdim, rahatladım artık.
Aynen ben de.
İyiyim.
Bu arada aynayı almayı unutmuşuz arkadaşlar. Ben hemen aynayı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, aynalarımızı da aldık geldik. Biraz önce de söylediğim gibi az çok gördük kendimizi maalesef.
Maalesef.
Aynasız makyaj yapmak inanın gerçekten zor. İyi, iyi ki bu aynayı çıkarmışlar. İyi ki yani. O kadar zormuş ki yani en basitinden bir fondöteni insan hani gözü kapalı ya da aynasız belki sürebilir ama gerçekten aynasız o bile zormuş.
Zor.
Ya da bir deneyin görün diyorum zorluğunu. Neyse artık geriye sayımı başlayayım. Hemen bir bakalım kendimize tekrar.
Çok merak ediyorum.
3, 2, 1, 0.
Sıfır. Ben bakmadım hala.
Yani ben o kadar ay berbat olmuş diyecek bir şey göremedim <laughs> kendim.
Ben de, ben de.
Kendini beğenmişlik gibi olacak ama ne bileyim öyle hani uzaktan da bir de şey değil, böyle o kadar kötü durmuyor sanki.
<laughs> Eyeliner'ı yok sayarsak kötü durmuyor tabii.
Yani oradan nasıl görünüyor artık takdir sizin. Bana bak. Eyeliner'ı acayip acayip kalın çekmiş. Bir de The Balm'ın farları maalesef çok dökülüyor. Bunu da birçoğunuz biliyorsunuz. Bir de kendisi farlarla içli dışlı olmadığı için içindeki fırçayı kullandı Newton paletindeki ve acayip, o da acayip fazla dökmüş. Göz altı <laughs> falan far dolu.
Şu gitti gitti gitti, bir şey yok.
İşte kalmadı bir şey.
Ha. <laughs> Evet.
Bu şekilde. Benim
Sen her halinle güzelsin zaten. Bu da ayrı bir güzellik katmış, o başka. <laughs>
teşekkür ediyorum kendisine.
Rica ederim.
Sağ ol canım. Böyle bir video çekmek istedik. Biz eğlendik çekerken. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Son kez tek tek kendimizi bir yakından gösterelim. Bir de öyle görün arkadaşlar. <laughs> Bir de ben.
Ah, fırçam bozulmuş da.
İyi iyi, bence iyi olmuş.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.